Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar tarih tekrar videosuyla. Birinci TM'nin imzaladığı ilk anlaşma Gümrü Antlaşması arkadaşlar. TM ile Ermenistan arasında yapılan savaş sonunda Gümrü Antlaşması imzalanmıştı ve TM ilk kez bir resmi belgede ismi geçmiş ve Türkiye ismi ilk defa bir anlaşmada ismi geçmişti. Gümrü Antlaşması'nı unutmuyoruz arkadaşlar. İstiklal Marşı ilk kez 1982 Anayasası'nda yer almıştır arkadaşlar. İstiklal Marşı ne zaman kabul edilmişti? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Talimin iyisiydi arkadaşlar ya da milatın iyisiydi, unutmuyorduk. Ama anayasada yer alması 1982 Anayasası'nda yer alıyor arkadaşlar. Bu detayı unutmuyoruz. Misak-ı Milli'de verilen ilk taviz Batum'dur arkadaşlar. Moskova Antlaşması'nı unutmuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetin ilk elçiliğini Moskova'da açmıştır. Mustafa Kemal, siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz sözünü İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra söylemiştir. Mustafa Kemal'in Rum Sındığı adını verdiği savaş Büyük Taarruz Savaşı'dır. Rusya Birinci Dünya Savaşı'nda Brest-Litovsk Antlaşması ile çekilmiştir. Brest-Litovsk'u unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın şıklarda karşınıza çıkar. Brest-Litovsk neydi diye aklınıza gelebilir. Arkadaşlar Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği antlaşmadır arkadaşlar. Brest-Litovsk. Şıklarda çıkınca garipsemeyin arkadaşlar. Bunu not alın. Lenin döneminde uygulanan yeni ekonomik politika NEP diye adlandırılmıştır. Rusya'da Ekim devriminde sosyalistlere karşı savaşan ordu Beyaz Ordu'dur arkadaşlar. 1918'de Milli Hokak hükümetine Rusya'nın son vermesiyle Türklerin başlattığı hareket Basmacı Hareketi'dir. Evet arkadaşlar, Basmacı Hareketi önemlidir. 1918'de Milli Hokak hükümetine Rusya'nın son vermesiyle Türklerin başlattığı hareket Basmacı Hareketi'dir. Japonya'da Meiji Restorasyonunu başlatan kişi Mutsuhito'dur arkadaşlar. Japonya'da Meiji Restorasyonunu başlatan kişi Mutsuhito'dur. Briand-Kellogg Paktı Fransa ABD öncülüğünde imzalanmıştır. Briand-Kellogg Paktı Fransa ABD öncülüğünde imzalanmıştır. 1936'da Modern Zamanlar, 1940'ta Büyük Diktatör filmlerini yapan kişi Charlie Chaplin'dir arkadaşlar. ABD Milletler Cemiyeti'ne üye değildir. Bakın ABD Milletler Cemiyeti'ne üye değildir. Nükleer protonu keşfeden fizikçi Chadwick'tir arkadaşlar. Çelik Paktı 1939'da Almanya İtalya arasında imzalanmıştır. Çelik Pakt Almanya İtalya arasında imzalanmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum yönetimini ayıran bölge Yeşil Hat'tır.
Çin'in yarı sömürge haline gelmesine sebep olan savaş Afyon Savaşı'dır arkadaşlar. Çin yarı sömürge haline gelmiştir. Milletler Cemiyeti'nden çıkarılan tek ülke Sovyet Rusya'dır. ABD'nin 2. Dünya Savaşı'na girmesine yol açan gelişme Pearl Harbor baskını arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı'na nasıl giriyormuş? Pearl Harbor baskınıyla arkadaşlar. Filmi de var, izleyebilirsiniz. Soğuk Savaş döneminde barış içinde bir arada yaşama politikasını ortaya atan devletler bağlantısızlardır arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde barış içinde bir arada yaşamak politikasını bağlantısızlar ortaya atıyor. Bağlantısızlar hareketinin liderleri Tito, Nehru, Nasır'dır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin fiilen katıldığı ilk savaş Kore Savaşı'dır arkadaşlar. 1950-1960 yılları arasında Türkiye'de en çok yabancı sermaye ABD'den gelmiştir. Ping pong diplomasisi ABD-Çin arasında gerçekleşmiştir arkadaşlar. Çok önemli detay bilgiler bunlar. Biraz hızlı gidiyor muyum diye düşündüm ama arkadaşlar bunları hani daha önce de anlattığım için biraz böyle şey geçtim. Hızlı geçmiş olabilirim. Aslında biraz yavaşlayabilirim sizin için. 1950'li yıllarda Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması için Yorgo Grivas liderliğinde kurulan örgüt, terör örgütü EOKA'dır arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Türkiye ambargo uygulayan ülke ABD'dir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD'nin Sovyet Birliği'ne karşı uyguladığı dış politika çerçevesinde verilen isim çevreleme politikası arkadaşlar. ABD arkadaşlar Sovyet Birliği'ne karşı çevreleme politikası izlemektedir. Hindistan bağımsızlık mücadelesinin ruhani lideri Mahatma Gandhi arkadaşlar. Zaten Hindistan bağımsızlık mücadelesi lideri, siyasi ruhani lideri Mahatma Gandhi arkadaşlar. Siyasi ruhani lider arkadaşlar. Unutmayalım. Mahatma Gandhi. Kırmızı telefon hattı ABD ile Rusya arasında çekilmiştir. Midway, Leyte, Mercan deniz savaşları ABD Japonya arasında olmuştur arkadaşlar. Bakın. Midway, Leyte, Mercan. Bunları 1, 2, 3 diye verirler. Yukarıdakilerden hangisi ABD Japonya arasında deniz savaşları olarak yaşanmıştır diye sorar. Üçünü de bilmemiz lazım arkadaşlar. Midway, Leyte, Mercan. Asya, Asyalılarındır. Doğu'nun ahlakı, Batı'nın teknolojisi söylemi Japonya'ya aittir.
Hayat sahası Almanya'dandır arkadaşlar. Bizim deniz politikası İtalya'nındır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye Cumhurbaşkanı İsmet İnönü arkadaşlar. Soğuk Savaş'ın ilk krizi Berlin Buhranı'dır. Soğuk Savaş'ın ilk krizi. Bağlantısızlar olarak bilinen 3. Dünya ülkeleri 1955'te Bandung Konferansı ile kurulmuştur. Bağımsızlar hangi konferansta kurulmuştur? Bandung. Birleşmiş Milletler Teşkilatı San Francisco Konferansı neticesiyle kurulmuştur arkadaşlar. San Francisco Konferansı'nı unutmuyoruz arkadaşlar. BM Teşkilatı kuruluyor. Almanya'nın SSCB'yi işgali için başlattığı harekat Barbarossa Harekatı'dır arkadaşlar. Almanya Barbarossa ile Sovyet Rusya'ya SSCB'ye pardon arkadaşlar SSCB'ye giriyor. Fransa'yı Alman işgalinden kurtaran harekat Normandiya çıkarması arkadaşlar. Almanya'yı Fransa'dan çıkartıyorlar. Yatıştırma politikasını İngiltere izliyor. Fransa'nın savunma hattının ismi Maginot'tur. Almanların İngiltere'ye karşı başlattığı hava harekatı Kartal Hücumu'dur. Arkadaşlar bunları tarih genel tekrar videomuzda detaylı anlattık. Bu şeyler çok önemli arkadaşlar. Şuradan tekrar bahsedebilirim. Almanya SSCB'ye Barbaros Harekatı yapıyor. Almanya'yı Fransa'dan çıkarmak için Normandiya çıkarması yapılıyor. Yatıştırma politikasını İngiltere izliyor. Fransa'nın savunma hattı Maginot'tur. Ama Almanlar yıkıp geçiyor. Almanların İngilizlere karşı başlattığı hava harekatı Kartal Hücumu'dur arkadaşlar. Evet. Dörtlü takrirde kimler var? Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan. Keşmir sorunu kimler arasında olmuştur? Hindistan ve Pakistan arkadaşlar. Keşmir sorunu unutmuyoruz. Kadife devrimi Çekoslovakya. Gönüllü olarak kendi nükleer silah deposunu kapatan ülke Kazakistan'dır. Çıkma ihtimali yüksektir. Ay'a ilk basan Neil Armstrong'tur. Uzaya çıkan Yuri Gagarin'dir arkadaşlar. Ay'a ilk basan kişi Neil Armstrong ABD arkadaşlar. Uzaya çıkan Yuri Gagarin arkadaşlar SSCB arkadaşlar. Yuri Gagarin. Ermeni terör örgütünün adı Asala'dır arkadaşlar. Ermeni terör örgütünün ismi Asala'dır. Bilge Kral, Bilge Lider Aliya İzzet Begoviç'tir arkadaşlar. Unutmayalım. Burada bir es verelim arkadaşlar. Ben de biraz yoruldum. Kusura bakmayın arkadaşlar bu yorgunluk için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.